Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Bahçesi'nden Emirhan. Bugün sizlerle beraber YouTube e, banner nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce buraya giriyoruz. Açıklamaya koyacağım bunun, buranın linkini. Orada bulabilirsiniz. İlk önce buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Sonra YouTube banner, Facebook cover, card, Facebook post, flyer, onu okuyamıyorum. Instagram post, poster. Onları değil, YouTube banner'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan Get Start, site yüzde yüz ücretsizdir arkadaşlar. Evet, bekliyoruz. Hadi. Çok güzel resimler çıkabiliyor. Bannerlar çok güzel oluyor. Benimki buradan arkadaşlar. Şu şu işaret olanlar ücretli arkadaşlar. Onlara tıklamayın. Ama istediğiniz gibi de şu arka planı yok edebiliyorsunuz. Bakın böyle. Ben hangisini seçeyim? Mentos. Arkadaşlar ben şunu alacağım. No, o par ücretli mi? Yo, şu. No. Ha, evet. Buradan bunu atalım. Böyle. Yes. Ee, buradan effect out. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıktı burada. Good morning yerine istediğinizi yazabilirsiniz. Oyun Bahçesi yazacağım ben. Moru seviyorum. Şöyle abartalım biraz. Olsun. Böyle olsun. Font. Yazı tipini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu güzel mi? Bu güzel. Bu güzel arkadaşlar. Yours. Biraz daha bakalım ama. Oyun bahçesi. Oyun.
Büyük lazım biraz ya. otuz iki değil de şöyle bir kırk. La kırk kırk. kırk bir olsun. kırk bir az mı oldu? elli bir olsun. Tamam. Sonra arka plana bir şey renk koyabiliyorsunuz. Böyle şeyler koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Pek uymuyor herhalde benimkilere. Ha, ben bunu seçtim arkadaşlar. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Şuradan Holiday. Buradan bir şeyler seçelim arkadaşlar. Yılbaşı da yaklaşıyor zaten. Şunu eklemek istiyorum ben. Şöyle. Bir de sili boş ver. Kar. Kar güzel. Kar efekt. Aa, bunun rengini değiştirebiliyor muyuz? Ya ben bunu istemiyorum ya. Renksiz olduğu için görükmüyor. Bunu bunu da atalım. Bunu seçelim. Bu güzel. Hop böyle. Sonra bunlara ilk defa bakıyorum arkadaşlar. Hmm. Göz olmaz. Müzik. Ayakkabı. Ayakkabıya gerek yok. Kit. Kit. Şunu eklemek istiyorum. Benim zaten şeyimde var bu. Bunu sil. Yes. Yes. Sil. Tamam. Şu işaret ver bende normal. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle. Hmm. Buna gerek yok. Text. Siz de yazabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Mesela şuraya. Her gün yeni oyun. Her gün yeni bilgi. Her gün Yeni bir bilgi. Evet. Buradan böyle yaparız arka. Böyle bir yapabiliriz. Yours effect diyelim. Buradan renk. O nerede o? Ben şuradan seçeceğim. Tamam, buradan alalım. Her gün yeni bir bilgi. Evet, buradan ne yapabiliriz? Buradan istediğinizi seçin arkadaşlar. Template buradan da yapabilirsiniz zaten. Sonra text. Ya istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar şuralara. Şu orta boş kalmasın diye ben bir de hangisini ekleyeyim? Yok ya, bu parmaksız gibi duruyor. Ee, hangisini alayım? School. School, school, pa. Pa. Bak, bu, paralı olduğun, olduktan sonra bunlar çıkıyor arkadaşlar. Paraları seçmeyin. Sonra çık yukarı. Yok. Gerek yok buna. Böyle şeylere gerek yok ya. Party. Party. Ben şu ne? O, onu değil. Onu eklemem. Bunu eklemem. Hangisini ekleyeyim? Ha, ben arka planı değiştirmek istiyorum ya. Bu güzel mi? Tamam, bu güzel. Buradan Noel Baba'nın şeyini seçelim.
Tamam. Buradan fotoğraf ekleyebiliyor muyuz? Computer diyelim. Ha, buradan da fotoğraf ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ama ben eklemeyeceğim. Bunu şey yapmak için, böyle indirmek için save diyoruz arkadaşlar. Low, medium, high. High. Evet. Medium yapın, daha hızlı inebilir. Computer. Ben masa üstüne atmak istiyorum bunu. Hop. Tamam arkadaşlar. Bakalım gelmiş mi? Evet arkadaşlar, gelmiş. Görüyorsunuz zaten. Tam yaptığım gibi arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Abonenizin artması için güzel bir seçenek. Diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay. Güle güle. Video, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone ol butonuna basmayı unutmayın.